Fındık ailesi.
Şuradan buradan, şuradan buradan, şuradan şuradan. Bak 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 şu hareketlere bak. Çevir çevir bacağını çevir. Çıkaracaksın, az kaldı. Üf, kapat şu müziği, kapat. Başım şişti Asiye, bu ne ya? Tam pıtı tam pıtı. Çık şuradan. Üf. Of, ay kafamın içinde davul çalıyor sanki Asiye, bu ne ya? Bütün enerjimi aldın gittin be, başım ağrıdı senin yüzünden.
Ben sana neyin gerektiğini biliyorum.
Ne gerekiyormuş? Ne?
Feng shui.
Ne şuyu?
Feng shui.
O ne be?
Geçen gün arkadaşın evinde sö- konuşurken söyledi. Evine yaptırmış. Bütün güzel enerjiler eve geliyormuş.
Böyle saçma bir şey duymadım. Ne gelecek eve yani? Yukarıdan bir şey mi gelecek? Eve gel dediğin eve para gelir, fatura gelir, işte ekmek gelir, su gelir yani eve ne gelir başka? İnsan gelir.
Para da gelebiliyor işte. Ayarlayabiliyorsun onu. Bak Ayşe, ağrılarına da çok iyi gelecek. Güzel enerji diyorum sana.
Benim ağrılarımın sebebi sensin Asiye. Üf, deli deli işlerle uğraşma ya. Aa, dinleneceğim ben birazcık. Oh.
Neyse, ben hocayı arayayım da bak nasıl mutlu olacaksın.
İnsan insan lazım değil Asiye ya.
He he, Kutu Kutu hocanın numarasını versene sen bana.
He tamam, ben yazıyorum, sen söyle.
Sen söyleyeceğim, ben yazmayacağım mı?
Ha söylüyorum, pardon ka.
Tamam hadi.
Sıfır.
He.
Bir.
He.
Kutu kutu hoca ne ya? Adamın isminde hayır yok. Asiye sen kimi arıyorsun? Ne yapıyorsun kız?
He, tamam sağ ol Mukaddes, hadi kapatıyorum. Bekle bekle. Senin eve para geldi mi?
Ha şey geldi, faturaya geldi. Geldiyle gitti bir oldu ya.
Ama geldi yani değil mi?
Ha geldi ha.
Tamam hadi tamam hadi sağ ol. Hadi kapatıyorum.
Hadi gulu gulu.
Bay bay. Şimdi şu hocayı arayayım. Kutu kutu neydi Kutu Kutu hoca? Alo Kutu Kutu hoca.
Evet, Feng Shui.
Heh, şimdi bizim eve sen lazımsın.
Ay, Feng Shui yaptırmak için ta kendisini aradınız. Kapatın efendim, birazdan oradayım. E, bu arada adres alabilir miyim?
Tamam, Fındık Sokak, Fındık Apartman.
Tamamdır, oradayım, kapat. Hı, İş çıktı.
Ayşe aradım geliyor.
Ha iyi iyi.
Bak Ayşe bak inanmıyorsun bana hiçbir zaman. Ama bak gelecek eve para getirecek, mutluluk getirecek, şans getirecek, e, para getirecek, mutluluk getirecek, e, sonra güzel fikirler getirecek, güzel yaratıcılıklar getirecek, her şeyi getirecek.
Şey... Kapıyı sus, kapıyı sus. Ne olmuş senin bu?
Ayşe çekeceğiz içimize.
Ne olmuş senin mukaddese gelmiş mi para?
Gelmiş gelmiş ama gitmiş sonra.
Ha gitmiş sonra. Bu adam şimdi sen senden para alacak mı? Para alan bir insan nasıl para getirebilir Asiye? Sen hiç bunu mantığın kabul ediyor mu acaba?
Onu hiç düşünmedim bak.
Ha düşün bence sen bunu bir. Hı, çaldı kapı, git sen kapıya bak. Geldi senin e, hunşisi munşisi feng shui misisi ne kutusu mususu hocası geldi. Adı ne her neyse gari adı.
Buyurun efendim, buyurun buyurun. Buyurun oturun oturun.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Beyaz yere oturun. He, buraya oturun, ortamıza.
Teşekkür ederim.
Oturun hocam.
<laughs> Kötü enerjileri öncelikle burnumuzdan, nefes yolumuzdan ve gırtlağımızdan şimdilik uzaklaştırıyoruz ve ellerimizden de uzaklaştırıyoruz efendim.
Kokutu hocam.
Bu çok önemli. Şimdi efendim feng shui yapacağız. Evinizdeki enerji akışını yeniden başlatacağız. Hiç merak etmeyin.
Tamam hocam.
Sen nasıl bir yaratıksın? Sen, bu ne ya? Bu sen nereden geldin? Bu ne? Asiye sen bunu nereden buldun kız?
Ayşe konuşma. Kötü enerji yaratıyorsun.
Hmm. Evet efendim. İlk olumlamamı yaptım bile.
Ne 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 yapıyorsun şimdi, kafanı salladın o yana bu yana, dans ediyorsun sen şu anda. Şu an dans ediyorsun sen. Kız Asiye beni bak. Adam başıma gelen.
Lütfen benim konsantrasyonumu bozmayın. Şimdi hissediyorum. Burada, burası sizin oturma odanız değil mi? Bak nasıl bildim. Bana bunların hepsini Feng Shui bildiriyor.
Ay inanılmaz bir bilinmez bilgiyi bildin şu anda. Oturma odası burası. Nasıl bildin, çok şaşırdım.
Şimdi oturma odasında bazı yapmamız gereken Feng Shui ile alakalı değişiklikler var. Bakın bu hanımefendi ne kadar ilgili. O yüzden Feng Shui ona daha erken gelecek.
Evet evet.
Onun daha başına neler gelecek de ama ben istemiyorum, gelmesin zaten bana. Gelmesin.
Gelsin gelsin.
Evet. Şimdi ilk olarak
Ay aman dur düşeceksin.
para köşenizi halledeceğiz. Para köşesi için su gibi gelmesini sağlayacak ben bir e, su alayım lütfen. Bir şey e, kabın içinde su alayım lütfen.
Getireyim.
Kabın içinde lütfen.
He, kabın içinde tamam.
Suyu ne yapıyor acaba? Islayacak her tarafımızı şimdi ıslarsın sen. Bak bak aa, bak. Feng Shui'mi kurtarayım.
İşte, işte, işte gel, tecelli etti.
Sen.
Feng Shui şu anda tecelli etti. Olumlamam cevap verdi, farkında mısınız?
Ben gördüm, ben seni kurtardım şu an, farkında mısın sen bunu?
Ev hareket ediyor. Ev kendiyle beraber organik hale geldi ve hareket ediyor şu anda ev.
Ay başıma gelen.
Feng Shui geliyor damarlarımda.
Ne Feng Shui'si, Feng Shui'si, ben gördüm, ben kurtardım seni şu anda.
Farkında mısınız? Şu anda enerji evinize doğru giriş yapıyor efendim. Şu anda yapıyor.
Ay ay adam, ay adama bir şey Oldu. Ay dur, iyi misin?
Durun, tamam, sıkıntı yok.
İyi misin? Ay ay aman. Başımıza da kalacak.
Tamamdır burası.
Hocam, hocam su. Su hocam.
Harika. Evet, harika. Şimdi daha iyi misin?
Evet hocam. Çok iyiyim hocam. İçime bir serinleme geldi hocam. Evet, evet hocam.
Evet, Feng Shui şu anda.
Serinleme sudan dolayı olabilir mi Asiye? Sen ne yaptın az önce, farkında mısınız siz?
Bu kadının içinde Feng Shui enerjisi var. Evet, arındığımız suyu farklı farklı yerlere sıçıyoruz efendim.
Ay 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 yapma kız.
Sıçıyoruz efendim. Sıçıyoruz.
Ay ısladın üstümü başımı.
Evet, sıçıyoruz. Sıçıyoruz efendim.
Ay istemiyorum, ısladın üstümü başımı ısladın.
Evet efendim. Arınma suyu bu. Arınma suyu sen de. Sen daha yetmedi. Daha istiyor musun? Al bakalım. Biraz daha. Bravo. Çok güzel efendim. Şimdi
Ay Asiye, senin yaptığın bu işler antin kuntin, bu ne? Öf, ne biçim işlerle uğraşıyoruz ya. Yani sinirimden uyuz oldum şu anda. Uyuz ettiniz beni.
Feng Shui yasalarına göre hangi eliniz kaşınıyor?
Şu an bu kaşınıyor.
Evet. Sağ elin kaşınması paranın geleceğine delalet ediyor.
He he öyleydi yani. He. Aa Asiye kız. Hadi gözün aydın, emekli maaşları yatmış.
Bak, gördün mü? Geldi. Geldi, para geldi.
Şimdi mesela Hindistan'da daha geç yatabilirdi maaşınız. Orada mesela ayın ikisinde yatar. Orada da iki milyar emekli insan var. Düşünsenize onların hallerini.
Öf, atıp durma şunu be. Öf, ben Hindistan'da mı yaşıyorum şu anda? Hindistan'da mıyız yani biz? Benim her ayın yirmi beşinde böyle şak diye emekli maaşım yatıyor yani, ne var? Her ay geliyor bu. Yani senin bu adamla bilgisi yok Asiye. Seninle bilgisi yok yani, her ay geliyor bu.
Var var.
Her ay geliyor.
Zorlu müşteri çıktı. Şimdi efendim o paranızın daha da katlanıp fenk olmasını ister misiniz? Ben size sonradan şuyu yapayım. He?
İsteriz değil mi Ayşe? İsteriz, isteriz.
Tabii ki enerjiyle ben o parayı üç katına kadar çıkartabilirim.
Nasıl olacakmış o iş?
Öncelikle o parayı vereceğim Feng Shui ile enerjili İ B A N bankasına numarasına göndereceksiniz. Ve ben orada feng edeceğim. Sonra da size shui edeceğim.
Bu işte bir gariplik sezinledin mi sen Asiye şu anda?
Yok, sezinlemedim. Gayet mantıklı. Gönder kız, gönder gönder. Zaten sonra üç katına gönderecekmiş yani enerjiyle.
Ha üç katı.
Üç katı.
Ha borsa, borsa gibi diyorsun.
Gönder.
Çıkacak diyorsun öyle mi?
Borsa yanından halt etmiş. Borsa da kim? Borsa kim? Faiz kim?
Tamam. Ha, göndereceğim şimdi Asiye, göndereceğim.
Bu acayip.
Gönder gönder.
Göndereceğim. Gel bakayım. Gel gel.
Geliyor, gel. Ben İ B A N numarasını veriyorum ben.
Gel gel gel. Ha göndereceğim göndereceğim gel.
İ B A N şunu ben e,
Gel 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 gel. Gel. Ver sen onu da, onu da ver bana. Ver.
Okut ne yapıyorsun?
Alo, neler yaşıyorum?
Heh, geldi bak. Su gibi geldi para, gördün mü? Git.
Efendim koltuk altları baş ağrıları için koltuk altlarınıza soğan koymayı ihmal etmeyin lütfen.
Hala konuşuyor. Hala.
Lütfen.
Hala konuşuyor. Seni ben dolandırıcı, fiksiyonmuş, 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 kudu kudumuş da kudu kudumuş da, karemiş de dikdörtgenmiş de. Senin yapacağın şey... Asiye! Asiye ne yapıyorsun?
Ayşe. Baş ağrısını önlüyorum.
Asiye! Hala bu adamın dediklerine inanıyor musun yani sen şu anda?
Evet.
Adam bizi dolandırıyordu, farkında mısın? Bu senin kaçıncı vukuatın Asiye? Daha kaç kere daha ben seni böyle kurtaracağım. yirmi beş bin lira paranın başını yedin, dolandırıldın da akıllanmadın. Tüh, ne halin varsa gör, ben gidiyorum.
Bu adam dolandırıcı mıydı ki?